Almış bir daha sağ eline. Hocam nerede kalmıştık?
Niçin yanlış bir şey yapıyoruz acaba?
Niçin yanlış bir şey yapalım ya? Son derece doğal bir şey yapıyoruz yani. Birbirini seven iki insan, deliler gibi aşığız birbirimize. En kutsal müessese. İlk adım atmak üzereyiz. Acaba aşkımızın altını mı çizmek için bir şey yapsam sana mesela?
Leyla benim, hayat sensin, dünyam sensin, her şey sensin. Gelecekse biz hazırız, tüm acılar senden gelsin. Bu sevdadan vazgeçersek Allah belamızı versin.
Neydi bu?
Olmadı mı ya?
Hayır, ne olduğunu anlasam.
O zaman şöyle bir şey daha var. Onu bir denesem.
Yağmurlu bir günde görmüştüm seni, üstünde çubuklu formalar vardı.
Çubuklu forma mı var? Ne vardı?
Çubuklu formalar vardı üstünde. Yani takılma oraya, hiç takılma yani, çubuklu formanın hesabını da yapma Allah aşkına. İmzaya geçelim mi hemen şu anda? Ya yapalım bitsin artık ya.